Selamlar hepinize. Yepyeni bir Doktorunuz Yorumluyor bölümüyle yeniden sizlerle birlikteyim. Bir süredir yapmıyorduk çünkü bir süredir aslında League of Legends dünyasını bu kadar derinden etkileyen bir haber olmuyordu. Hangi haberden bahsediyoruz? Faker'ın 2029'a kadar sözleşmesini uzatmasından bahsediyoruz. Şimdi sözleşme uzatması niye olay oluyor? Önce onunla başlayalım. Yani neden önemli bir haber? Birincisi Faker olmasından dolayı. Çünkü Faker şu anda aktif oyuncular içerisinde yaşı en büyük olanlardan bir tanesi. Artı Faker GOAT. Yani League of Legends e-sporunun bir numaralı marka yüzü. Hep muhabbeti yapılan işte Faker'dan sonra ne olacak, kim gelecek yerine, henüz bunun için, yani bunu düşünmek için en azından bir 4 senemiz daha olduğunu söyleyen bir anlaşma yapıldı geçtiğimiz günlerde. 2 gün falan oldu herhalde ben videoyu çekene kadar. Ve Faker 2029'a kadar T1'da olmaya devam edecek. Şimdi bu ne anlama geliyor kısımlarına bakacağız tabii ki. Yani bu Faker için ne anlama geliyor, T1 için ne anlama geliyor, League of Legends e-sporu için, genel olarak e-spor için ne anlama geliyor, ona bir bakacağız. Ama bir kere şunu söyleyerek başlamam lazım. Ben bunu yıllardır söylüyorum zaten ama League of Legends oyuncuları nedense sanki çok erkenden emekli olmaları gerekiyor. Eskiden biliyorsunuz 25'i gören, yani 25'i göremiyorlardı. 24'te yaşlandım ben deyip bırakıyorlardı oyunu. Ben de hep şunu savunuyordum. Hayır, böyle bir şey yok. Aksine hani fiziksel olarak falan yaşlanmayı bırakın. Prime'ına daha yeni geliyor oyuncular. Ki zaten geleneksel sporları takip edenler bilirler. Sporcular işte 24 yaşında, 25 yaşında falan prime'ına girerler. En iyi dönemine girerler. Çünkü hem biraz oyunu öğrenmiş olur, hem fiziğe oturmuş olur, hem sahada ne yapacağını bilmeye başlar. Ve işte bu fiziksel kuvvetini yavaş yavaş kaybedene kadar da devam eder. Bu da genelde çoğu oyuncu için işte 32-33 yaşında, 34'te tabii ki kendine çok iyi bakan işte LeBron James gibi, Cristiano Ronaldo gibi falan adamlar için farklı şeyler olabilir. Yani daha uzatabilirsiniz bunu ama fiziksel olarak yıpranmaya başladıkları dönemde onların prime'ları düşer. Şimdi League of Legends e-sporunda ise, daha doğrusu genel olarak bütün e-sporda bunu söyleyebiliriz ama League of Legends burada biraz daha önde diğerlerinden. Asıl yorucu olan şey mental burnout. Yani kafada inanılmaz yorulmanız. Çünkü tabii ki fiziksel olarak çok büyük yoruculuğu var. İşte gördük MSI dönemi üzerine turnuva falan filan. Yani üst üste üst üste maça çıkıyorsunuz ama mental yoruculuk daha zor. Çünkü geleneksel sporlarda patch adaptasyonu, sürekli rakibinin değişmesi gibi şeyler bu kadar hızlı olmuyor. Şimdi biz buradaki kıyasa girelim. Özellikle League of Legends e-sporunun burada diğer e-sporlardan önde olmasının da şöyle bir olayı var. Mesela işte CS takip edenler, ne bileyim döneminde StarCraft takip edenler, başka işte e-sporda Dota takip eden, Age of Empires e-sporunu takip eden, Rocket League takip eden fark etmez. Oyun hiçbir yerde League of Legends kadar hızlı değişmiyor. Bu da doğal olarak oyuncuları sürekli adapte olmak zorunda bırakıyor. Yani sürekli ve sürekli ve sürekli sizin en iyi halinizde olmanız gerekiyor. Zaten kötü döneminiz turnuvaya denk gelirse patlıyorsunuz. İlk turda elenip gidiyorsunuz ondan sonra. Şimdi League of Legends e-sporunda böyle bir şey de var. Bu biraz daha ekstra da burnout getiriyor.
Ama diğer e-sporlarda da bazı örnekler getirdim ben size. Şimdi burada olay hani Faker'ın uzatması ve League of Legends e-sporunda soru işareti ya. Faker bu sözleşmenin sonuna geldiğinde 33 yaşında olacak çünkü. Hala oynayabilir mi? Bence bir sözleşme daha alacak bu arada bundan sonra. O mesela son sözleşmesi olabilir. Onu bilemem ama bence bundan sonra bir tane daha alacak. Neyse. Şimdi oralara geleceğim. Tabii ama bunun yani biraz sinyalleri belliydi. İşte geçen hafta, yani bu sözleşme yenilemesinden bir hafta önce T1 bir Arap hükümetinin bir şirketiyle anlaşma yaptı. Bir sponsorluk anlaşması yaptı ve bu sponsorluk anlaşması onları, yani Red Sea Global şirketine, bir turizm ve inşaat şirketi oradaki, ana sponsoru takımın artık SK Telecom değil. Biliyorsunuz bu kulüp daha önce de T1'dan önce SK Telecom T1'da. Hep onların şeyiydi. Artık ana sponsor Red Sea Global oldu. Zaten böyle bir şeyin olmasını bekliyorduk bunun gelişinden. Ama ben size başka örnekler de getirdim. Başka e-sporlardan. Mesela Counter Strike oyunculardan özellikle son dönemde çok büyük, daha da ileri giden Vitality. Vitality'nin Counter Strike takımı son dönemlerde bu yıl galiba her şeyi kazanıyorlar. Sana bir şeyler oyun falan kaybediyorlar ama her şeyi kazanıyorlar. Turnuva olarak da, ki orada normal standart bir lig sistemi yok. Turnuva sistemi var. Turnuvalarda da düzenli olarak iyi kalmaya devam ediyorlar ve Apex o takımın en eski oyuncularından bir tanesi. Hala da oynamaya devam ediyor ki kariyerinin başlangıcı da 2009. Yani 16 yıldır bu kariyer devam ediyor. Devam da edecek gibi de duruyor mesela Apex. Bir başka örnek Karrigan. Karrigan'ı zaten birçoğunuz muhtemelen tanıyorsunuzdur. Hani Counter Strike oyunun gördüğü en belki de iyi in-game leader'lardan biri. Belki de bu konudaki bir numara. Onun da mesela neredeyse 20 yıla gelen bir kariyeri var ve hala oynamaya devam ediyor. Ve bu adamları özellikle seçtim. Çünkü hala iyiler. Yani yaş ilerledi, oyunum düştü ama bir şekilde yandan tutunuyorum falan değil. Hala iyiler diye özellikle seçtim. Sadece CS'den olmak zorunda değil. StarCraft e-sporundan seçeyim dedim. Onlarda biraz daha şöyle bir dezavantaj da var. StarCraft e-sporcuları askere de gidiyorlar ki özellikle ekrana görüntülerinde onu da koyayım dedim. Aktif olmadıkları arada bir periyot olur genelde onların, bir iki senelik. Orada askere gidip geri geliyor StarCraft oyuncuları. Classic zamanında yani çok zaten uzun yıllardır oynayan bir oyuncu ve bu oyunun en iyi oyuncularından bir tanesi. Örnek olarak koydum onu. Askere gidip geri geldi ve tekrardan iyi oldu diye. Ki League of Legends e-sporcuların, özellikle Korelilerin böyle bir dezavantajı var. Yani Faker askere gitmeyecek. Asya oyunlarında aldığı başarılardan dolayı ama ki onun gibi bazı başka adamlar da var, işte Zeus Meus da gitmiyor ama büyük çoğunluğu gidiyor askere. Fakat askere gidip döndükten sonra bile iyi olabildiğini göstermek için Classic'i aldım. Bir başka örnek Hero. Benim en sevdiğim StarCraft oyuncularından biriydi bu arada. Çünkü onun askerlik dönüşünden sonrası bence daha iyi oldu bir de kendisi için. O da benzer bir dönemde Classic'le askere gitti ve geri geldi. Devamında da bunu yapabildi. Şimdi tabii bu yani Faker'ın durumu başka e-sporcular, League of Legends e-sporcularına nasıl sirayet edecek? Mesela LPL'deki Faker'ın çıktığı dönemde Faker'dan bir yıl sonra çıkan, onun belki de ilk İlk rivali, ilk nemesisi olarak üretilmeye çalışılan, hemen LPL'e gittiği için tabii tam olarak oluşmadı o rekabet aralarında ama yine de her zaman çok merak edilen Rookie, Faker'dan bir yaş küçük bu arada Rookie. Ve o da şu anda takır takır oynamaya devam ediyor. Yani yaşın aslında biraz da League of Legends e-sporunda bir kriter olmadığını da anlatmaya çalışıyorum size. Tabii ki bu oyuncuların işte Rookie'den sonra online takımda oynuyor şu anda. Meiko, o da LPL bölgesi için çok önemli bir karakter. O da 10 seneyi aşkın süredir oynuyor ve aktif olarak oynamaya devam ediyor. Yani bu karakterlerin de yakın zamanlarda işte Faker gibi daha uzun süreli kontratlara imza attı. Çünkü onlar da orada LPL'de, Çin'de çok büyük figürler. Tabii ki hiçbir League of Legends e-spor sahnesi, yani e-spor sahnesinde Faker kadar büyük bir figür yok. Bütün e-sporlar dahil. Ama yine de çok büyük figürler ve bu bence artık şeyi de kabul edecek takımlar. Yani bu adamlar oynuyor abi işte. Hani yaşı geldi artık bırakır mı falan, kontrat vermeyelim modundan bence çıkacak takımlar ve bunun pozitif bir etkisi olacağını düşünüyorum. Şimdi peki bu yeni oyuncular için ne anlama geliyor? Yani siz yeni bir oyuncusunuz diyelim, 2007'li bir oyuncusunuz, 2009'lu bir oyuncusunuz, bir pro olmak istiyorsunuz. Ne anlama geliyor bu sizin için? Bence asıl olan önemli nokta bu. Bir kere Faker'ın ekosistemde olması, 4 sene daha ekosistemde olacak olması League of Legends e-sporunun ki 4 sene daha büyüyeceği anlamına geliyor. Ki burada şöyle bir şey de var. Hani az önce dedim ya, Rookie ilk onun ana rakibiydi diye. Onu belki Rookie'nin zamanında Rookie hızlıca LPL'e gittiği için yapamadılar ama şu anda Chovy sayesinde yapabiliyorlar. Yani düzenli olarak bir Chovy Faker rekabeti oluşturulabiliyor ortaya. Bunun tabii yanına diğer takımlardan buraya üçüncü bir takım dahil edecek mi falan diye oluşturulan heyecan da izleyiciyi daha çok çekiyor. O yüzden zaten 2-3 senedir üst üste sürekli rekor kıra kıra büyüyor League of Legends'ın izlenme rakamları. Bu yani tartışılmaz bir şekilde büyümeye de devam ediyor. Bu rekabet, Faker'ın varlığı artı diğer oyuncuların, yani karşısına çıkacak oyuncuların da bu rekabete dahil olması. Biz işte ya bunun en güzel örneği teniste yaşandı bence. Federer, Nadal ve Djokovic üçlüsünün oluşturduğu rekabet inanılmaz bir ortam oluşturmuştu erkek tenisi için. Onlar gittikten sonra tabii ya benim bile ilgim, ben eskiden çok izlerdim. Hatta oynamışlığım da vardı. 1,5 sene kadar falan. Ama onların döneminden sonra o ilgi de yavaş yavaş gidiyor zaten. Azalmasını da çok doğal karşılıyorum ben. Böyle bir rekabetin olmasından dolayı. Böyle bir rekabeti tetikleyecek bir adam var içeride. Onu tetikleyecek ikinci bir adam da var. Yani şu anda Federer ve Nadal elimizde var. Belki de Djokovic var. Bilmiyorum artık. Biri <laughs> Djokovic'e de denk gelebilir. Birinin daha gelmesi lazım. Ne güzel olur gelse. Oluşturulmaya çalışılıyor. Gelecek belki de. Ama yeni oyuncular için şöyle şeyler var. Bir, karşınızda ulaşacağınız somut bir hedef var. Bak adam yapmış. Hali hazırda işte şu anda bir sonraki kontratı 33 yaşında. Belki daha sonrasında tekrar kontrat olacak ama yani 17-18 yaşında başladığı bir kariyeri 20 senelik bir kariyer olarak sürdürüp bundan sonrasında zaten yani Faker şu anda da muhtemelen hayatının sonuna kadar çalışmasına gerek yoktur da bunun diğer sporlar kadar geçerli bir kariyer olduğunu aslında ispatlıyor. Yani daha önce de ispatlamıştı ama bu daha da ileri noktalara götürüyor. League of Legends e-sporu yaş konusunda biraz tutucuydu. Bunun önüne geçmenizi sağlıyor. Hedef belli, yapabileceğiniz belli, çok somut bir şekilde ortada. Nereye gidebileceği bu işin. Bu çok önemli bir artı. İkincisi, yeni nesil oyuncular adına kendilerinin, yani somut hedef dedim ya, burayı gördün, yapabilir. Kendilerini de motive edecek bir şey var. Bak bu adam burnout'u nasıl yendi? Mental burnout'u. Faker düşmedi mi? Düştü. Kötü günü olmadı mı? Oldu. Nasıl kalktığı da çok örnek alınacak bir durum. Bu arada üzerine muhtemelen belgeseller falan bir sürü bir şeyler yapılacak. Çünkü e-sporun dışındaki insanlar için Faker belki çok bilinen bir şey değil ama Faker eğer ki e-spor geleneksel sporların seviyesi, ki bence birçok geleneksel spora geldi ama eğer ki e-spor, League of Legends e-sporu basketbolun seviyesini yakalar. Bak futbolu demiyorum. Basketbolun seviyesini yakalarsa global olarak Faker tarihin en büyük sporcusu falan. Öyle söyleyeyim size. Bak o kadar söylüyorum. Onun buraya kadar gelmiş olması, yaşı ilerliyor olmasına rağmen devam ediyor olması birçok şeyin de bence önünü açacak. Yani az önce işte Rookie ile Meiko'yu örnek verdim. Ya yarın öbür gün mesela Chovy de aynı sözleşme yapacak belki. 33 yaşında ikinci bir sözleşme alacak. Bilmiyorum. Bunu zaman gösterecek. Ama en azından bu algı kırıldı. Yani Faker'ın alması bu sözleşmeyi, yapması ve şu anda hala aktif olarak en iyi oyunculardan biri olması, en iyisi mi tartışılır ama önemli değil. Tepelerde mi tepelerde. Benim için kriter budur abi. Finale gidiyor mu? İkinci, üçüncü tepelerde kalıyor mu düzenli olarak? Önemli olan budur. Bunu yapabiliyorsa devamı da bir şekilde gelir. Denk gelir yani. Şampiyon da olursun bir yerde. Oluyoruz zaten. Diğer e-sporcular için de bence çok büyük bir motivasyon kaynağı olacak. Tabii ki bunun işte ekonomik getirileri, yani Red Sea Global'la mesela T1'ın bu anlaşmayı yapabilmesi Red Sea Global'la büyük oranda Faker kaynaklı. Yani Faker gibi bir figürün olması. Tabii ki takımlar başka bu tarz figürler de üretsinler. Faker seviyesinde olmayacak hiçbiri. Ama böyle figürlerin üremesinin de önünü açacak bu. Yeni oyuncular içerisinde, yeni jenerasyon oyuncular içerisinde de belki markanın yüzü olacak böyle adamlar olacak. Bekliyorum böyle isimler. Yani şu an işte ikinci jenerasyon oyuncular. Yani Faker jenerasyonu 96, 97, 98 grubuydu. O grup mesela marka yüzü olacak kadar oyun üretti işte. Faker, Peanut, Rookie, Meiko, Xiaohu, bir sürü o gruptan adam var. Ve marka yüzü olabilecek adamlar. Ama bir sonraki jenerasyondan, yani 2001-2002'lilerden onlar da oluyor mesela. İşte Chovy, Canyon falan. Bunlar da marka yüzü olabilecek adamlar. Bundan sonrakilerden yani 2006'lı, 7'li Zeus gibi, Zeus biraz daha şey onlara göre de işte Peyz gibi, Smash gibi bu tarz oyunculardan da marka yüzü oyuncu olabilecek oyuncular türeyecek. Bu sözleşmeler sayesinde. Çünkü adam diyecek ki bak adamlar 33 yaşına kadar Faker'a güveniyorlar. Benim elimde daha şu anda 18 yaşında deli gibi potansiyel gösteren bir adam var. Faker'la kafa kafaya oynuyor mesela.
Ben buna 5 senelik sözleşme vereyim diyecek. Bu bir yandan yeni oyuncular için de iş güvenliğini arttıracak bir durum. Normalde League of Legends'ta sözleşmeler hep 1 sene yapılırdı. Son yıllarda 2 sene yapılmaya başlandı. Çünkü oyuncular bayağı oynamaya devam ediyor. Eskiden çünkü çat diye adam bir anda emekli veriyordu. Sen de boşa sözleşme yapmış oluyordun. Şimdi 2'nin üzerine de çok çıkmaya başladı. 3 senelik sözleşmeler popülerleşti. Faker'ın yaptığı sözleşmeye baktığımız zaman bu daha da uzun. Yani bunun üzerine mesela 2 ay sonra Gen.G dese ki biz Chovy ile 2029'a kadar anlaştık. Kim ne diyebilir ki mesela? Çok gayet anlaşılabilir, makul bir durum bu. Değil mi? Onlar Faker'ı kitlemişler. Biz de burada karşısına Chovy'yi kitleyeceğiz. Bu rekabeti sürdüreceğiz. İkisi de oynuyor mu? Oynuyor işte. Bu kadar yani. Diğer oyuncuların sözleşmelerini de çok uzatabilecek bir avantaj bu. Bu da şu anlama geliyor. E-spor ekosisteminde oyuncuların alabileceği daha fazla para var demek. Ben e-spor ekosisteminde de spor ekosisteminde de fark etmez. Hep oyuncunun yanındayım abi. Oyuncu kazansın. Kulüpler çok daha büyük şirket. Onlar bir şekilde kâr ederler. Ligler çok daha büyük ortamlar. Riot çok daha büyük bir organizasyon. İşte Tencent, Tencent onlar bir şekilde kâr ederler. Oyuncu kâr etsin. Ve oyuncular da böyle kâr edecekler. O yüzden onlar için de çok iyi bir haber olduğunu düşünüyorum ben. Faker'ın sözleşmesini uzatması ve bu yani 2029'a kadar da ortamda olacak olmasının. Benim dediğim bence bir tane daha yapacak. Yani bir 2032-2033 falan daha görebiliriz. Sonrası ne olur? Allah kerim ama yani Faker bu yolculuğun en önemli parçası. League of Legends e-spor'unun. League of Legends e-sporu diğer e-sporlara kıyasla daha yeni bir e-spor. Yani örneklerde gösterdim işte Counter Strike daha eskiden olan bir oyundu. Oyun değişti. İşte Global Offensive oldu, CS2 oldu falan. StarCraft 1'den beri olan bir şeydi. League of Legends 2010 yılında başladı e-sporu. Şu an 15. senesi. Faker bunun 13'ünde var. O sezon 3'te başladı. Sezon 3'te profesyonel oyuncu oldu. Ve bunun 13'ünde bulundu. Belki 20'sinde bulunacak. Bu işi en büyüten isimlerden bir tanesi ve League of Legends e-spor'un şu anda elinde şöyle bir malzeme var. Nasıl ki NBA'yi zamanında işte Magic Johnson, Larry Bird ikilisinin rekabeti bu kadar popülerleştirdi ve bunun üzerine bir de Michael Jordan'ın gelmesi bunu yaptı. Şu anda belki de işte Bird Magic erasındayız. Belki de Chovy Faker'la Bird Magic ortamı oluşturulacak. Belki de üzerine Jordan gelecek, bilmiyorum. Bunu zaman gösterecek ama öyle bir fırsatı var League of Legends e-spor'un. Umarım bunu çok iyi değerlendirirler diyelim ve videonun sonuna gelelim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Umarım Faker'la ve diğerleriyle, diğer sevdiğiniz bütün oyuncularla uzun yıllar boyunca bir arada kalırız. Umarım bizim kanalımızda da bir arada kalırsınız. Umarım ben de size bu keyfi vermişimdir. Teşekkürler geldiğiniz için. Gelmişken abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.